Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere yapmış olduğum, kendi hızlarını bulmuş olduğum bir kompu göstereceğim. Daha önce Deadwood Jedi'nin sitede hızları yazıp nasıl oynanması gerektiğini göstermiştim. Şimdi ben takımı kurdum, denedim ve bu takımı sizlere göstermeye karar verdim arkadaşlar. Takımımız şu şekilde: Ninja, Kule, Maşalt, Dracomorph ve Savaş Dökümcüsü arkadaşlar. Salat Ninja kompu diyebiliriz buna. Çünkü Maşallet'in bildiğiniz üzere kule ve dökümcüyle olan bir salat kompu vardı. Bu salat kompuna Ninja'nın dahil edilmiş hali. Hızlar Ninja'nın A1'indeki dönüş metre basmasından dolayı değişik. Biraz yüksek hızları var ama çok çok verimli bir takım arkadaşlar. İsterseniz şöyle hızları göstereyim. Ustalıklardan falan başlayalım. Ninja'mız bir tane algılama seti taktık. Kalıntılarımızı bu şekilde ayarladık. İstatistiklerimiz 4314 atağımız var. 199 hızımız var. 256 crit damage'imiz var arkadaşlar. Ustalıklarımızda hakeza saldırı ve defanstan açtık bu şekilde. Kulemizin de yine ustalıkları saldırı ve defans kısmından. Kalıntılarda iki tane hız seti takmışız. Hızımız 243. İstatistiklerimiz bu şekilde yine. Dracomorph'umuzda bir algılama bir hızımız var. Hızımız 221. Oranımız biraz düşük kalmış ama onu düzeltiriz. Sıkıntı olmaz. Ustalıkları destek ve ataktan açmışız bu şekilde. Maşaltımızın ustalıkları yine destek ve ataktan bu şekilde. Hızımız 272. Biraz yüksek gelebilir size hız ama cidden çok verimli bir takım kurarsanız eğer takımı. Crit damage'imiz biraz düşük kalmış. Kritik hasarımız ama onu yükseltebiliriz ilerleyen zamanda. İki tane hız seti takmışız. Dökümcümüzde 3 tane hız setimiz var. Ustalığımız defans ve atak kısmından. Kalıntılarımız bu şekilde. İstatistiklerimiz de bu şekilde. 268 hızımız var arkadaşlar. Şimdi buraya zaten hızları koyacağım. Benim sitede var. Paylaşmıştım benim sitede. Hızları isterseniz kısaca, daha doğrusu aralıkları kısaca ben size söyleyeyim. Aralıklarımızda biraz geniş aralık var. Hız aralıkları olarak biraz geniş aralıklar var. Ama bu aralıktaki bütün hızlar, tekrar söylüyorum, bütün hızlar birbiriyle uyumlu olmayabiliyor. Aralıklarımız da şu şekilde arkadaşlar. Maşaltımızın aralığı 269-274 arasında hızı.
269-274 arasında. Dökümcümüz 268-273 arasında. Kule 240 ile 263 arasında. Çok güzel bir aralık bu. DPS'imiz yani Draco'muz, artık siz hangisini korsanız 217 ile 233 arasında. Ninja'mız da 196 ile 214 hız aralığında olması gerekiyor arkadaşlar. Tabi tekrar söylüyorum. Bu hız aralıklarındaki bütün hızlar uyum sağlamayabiliyor. Şimdi arkadaşlar ilk keyimizi atalım. Şöyle sandığımızı alalım bakalım neler çıkmış. Şansımıza bir tane Void Shard. Bir tane daha Void. Oo, güzel geldi hemen. Şimdi takımımız bu şekilde. Şu takımımızın kurulumunu hemen gösterelim. Arkadaşlar başlarken öncelikle Maşat'la A1 olarak başlıyoruz. A3'ü kapadım ben. İhtiyaç duymuyorum. A1 olarak başlıyoruz Maşat'la. Dökümcüyle direkt A3 atıyoruz. Kuleyle yine A1 atıp otomatiğe salıyoruz. Ninja'mız otomatik zaten. Hemen şöyle otomatik olarak başlayalım ve hasarımızı hep birlikte görelim arkadaşlar. Başlangıcı göstereyim. Sonra buraları hızlandıracağım zaten ben. Evet, bloğumuzu attık. Düz vurduk. Burada zaten otomatiğe başladı arkadaşlar. Buraları hızlandırıyorum. Video sonunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, hasarımız 74.22 milyon çıktı. Gördüğünüz gibi stun'ımızı tamamen Draco çekti burada. Lider Draco koyduk. 19 milyon 614 bin 372 hasar atmış. Ninja'mız burada bizim DPS'imiz, yani sağlam DPS'imiz, hasar faktörümüz 31 milyon 734 bin 310 hasar atmış. Kule dökümcü Maşat'ta ek hasarcılarımız zaten. Şimdi isterseniz bir de kabusa bakalım. Kabusumuzdan neler almışız bakalım şöyle. Kabustan bir şey çıkmadı. Şimdi arkadaşlar kabusu gösterelim. Ancak kabusta şöyle bir şey var. Bunu otomatik olarak başlatmayalım. Ya da otomatik olarak başlatalım yine de. Bir yerde kayma yapıyor. Yani kayma yapıyor dediğim becerilerde bir kayma oluyor. Orayı düzeltmemiz gerekiyor. Onu göstereceğim şimdi. Şöyle bir başlayalım. Şimdi Ultra Kabus'ta herhangi bir sıkıntı olmadığı için Ultra Kabus'un Clan Boss'a saldırı kısmını ben videoda göstermeyeceğim. Tamamen geçtim. Direkt başını ve sonunu gösterdim, hasarını. Şimdi Kabus'ta o kayma olan yere kadar Bir oynayalım. Orayı bir göstereyim. Oradan sonrasını da zaten otomatiğe salacağız. Tekrar hasar kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada Ninja dediğimiz gibi çok sağlam DPS'imiz bizim hasarcı olarak. Liderimizi Draco koyduk çünkü Ninja stun çekmeyecek. Burada zaten stun çekmemesi gereken 3 karakterimiz var. Maşal, Dökümcü ve Kule. Bu üçü stun çekmediği sürece herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Ninja'mız lider olsaydı zaten bakın burada kule stun yediği için burada kulenin A3 becerisinde bir tur kayma oluyor. Onu şöyle düzeltmemiz icap edecek. Hemen şöyle devam edelim. Burada normalde tamam. Burada normalde kulenin A3 atmaması gerekiyordu. Bir önceki tur atması gerekiyordu. Burayı düzelteceğiz. Şimdi dökümcümüz vursun. Tamam. Buraya attık. Okey. Şimdi buralar tamam. Tur sonunda zaten soğuması açık olmadığı için burada kule A3 basamadı. Şimdi bu turun başında basacak. O yüzden bu turun başında biz kulenin A3 basmasını istemiyoruz. Düz vuracağız ve otomatiğe tekrar salacağız arkadaşlar. Tamamdır. Dökümcünün A3 burada açıldı mı açılmadı mı onu hemen kontrol edelim mi? Zaten hop bakın burada da olmadı. Kule dökümcüyü de bir tur kaydıracağız bir sonraki tur. Hemen dökümcüyü de bir sonraki tur kaydıralım. Tamamdır. Stun'ımızı çekti. Maşaltımız A2 ve A1 kullanacak. Dökümcüyle A3 değil A1 vurup otoya salacağız. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Tekrar kontrol edelim. Şu an zaten kompozisyonumuz oturdu. Tur sonlarında bloklar olacak. Okey. Bir sonraki turda da kule basarsa tur sonunda bloğu, kombomuz tamamen hazır durumda. Yani orada kulenin bir tur stun çekmesi becerilerin kaymasına sebep oluyor. O yüzden ayar yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu sadece benim kompozisyonda böyle tabi. Belki sizin hazırladığınız kompozisyonda kule stun çekmeyebilir. Direkt liderini stun çekebilir. Sizin böyle bir ayar yapmanıza gerek kalmaz. Ben sadece gösterme amaçlı hani Dökümcü veya kule stun çektiğinde takımı nasıl düzenlemeniz gerektiğini gösteriyorum. Marshall çektiğinde zaten kompozisyon otomatikman bozuluyor. Marshall stun çektiği zaman tamamen kompozisyon bozuluyor arkadaşlar. O yüzden Marshall'ın kesinlikle stun çekmemesi gerekiyor. Video sonunda tekrar, daha doğrusu video sonunda değil, savaş sonucunda, dilim sürçtü kusura bakmayın. Savaş sonunda tekrar görüşürüz. Buralara atlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kabus hasarımız da bu şekilde çıktı. Yine Ninja gördüğünüz gibi 36 milyona yakın bir hasar vermiş. Draco'muz stancı olduğu için 21.690 milyon. Kompozisyonumuz bu şekilde arkadaşlar. Zaten bu kompozisyonun hızlarını bulmak için bayağı uğraştığımı söylemiştim. Bulduğum hızlarda gayet güzel aralıklarda hızlar, geniş aralıklarda hızlar. Kompozisyonda gerçekten sağlam kompozisyon arkadaşlar. Elinde imkanı olanlar varsa eğer bu kompozisyonu deneyebilirler. Gayet güzel hasarlar çıkarabilirler. Daha fazla bilgi için, daha fazla oyun hakkında bilgi için beni takip etmeyi, kanala abone olmayı, videolara yorum yapıp beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Hepiniz hoşça kalın.